Salak mısın amına koyayım ya?
Kardeş,
Hangisi senin işin hangisi yarıyorsa ona geçeceksin. Ne, ne bu yani?
Twitch kaç yıllık platform?
Algı, algı yapma, demagoji yapma, siktir git sana bir işe yarıyor.
<laughs> Demagojisi yapma.
Adamlar sanki senin için açmışlar, sana veriyorlar kârı da. Twitch kaç yıllık bize ne, bana ne amına koyayım.
Yo, ben öyle bir şey demiyorum.
Babamın ayrına sanki çalışıyor orospu çocukları da.
Ben öyle bir şey demiyorum ama para gözler abi. Zaten bit yapandan her şey beklenir ama. Bitçi pezemekler. <laughs> Bir de şey diyorlar ya Alptekin, sen onu duydun mu?
Ne?
Biti dolandırmış gerizekalı orospu. Ben diyor onu diyor Şehitler Vakfı'na bağışladım <laughs> diyor. Adamın hesabına aylık bin dolar geliyor mesela her ay. Ben onu diyor Şehitler Vakfı'na bağışladım. Aynen. Aynen. Siz de bana para atın, IBAN atayım so şey chat'e. Şehitler Vakfı'na bağışlayacağım. O iyi. Şehitler Vakfı mı? Ne? Bir şey vakfı diyordu yani.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Aa, ne alacağım Faruk? <clears throat> Jin, Jin oyna istiyorsan. Jin bufflandı.